Efendim kanala hoş geldiniz. Bugünkü videoda benim dışında bir de konuğumuz var. O konuğumuz da Bay Gözlük. Neden Bay Gözlük? Çünkü yaş ilerledikçe harfler sana küçük gözükmeye başlar. Biraz metin okuyacağım da o nedenle gözlüğü takmak zorundayız. Videonun konusu transferle ilgili. Beşiktaş'ta bir transfer turuna çıkalım diyoruz. Sesim az geliyormuş. Bazı takipçiler, bazı kadim dostlarımız, güzel insanlar bu konuda şikayet etti ama ufak bir araştırma sonucu dedim ki evet biraz ben bağıracağım ama biraz da sizler aygıtlarınızın alıcılarıyla elinizdeki cep telefonu veya iPad veya efendime söyleyeyim bilgisayar neyse onların da ses ayarları biraz oynamakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bağıra bağıra yayını yapıyoruz. Ayrıca telefonun markası iyidir. O ses konusunda bir sıkıntı yaşatacağını sanmıyorum. Biraz da ben bağırım ama doğru söylüyorsunuz. Belki de bende sıkıntı var. Efendim Beşiktaş'ta transfer turumuz başlıyor. Videoyu editsiz koyacağım, onu söyleyeyim. Nsakala ile başlayalım. Birçok oyuncudan bahsedeceğiz. Ama önce Nsakala, çünkü Nsakala hakkında bazı haberler çıktı. Diyor ki Nsakala, Demokratik Kongolu 29 yaşındaki Nsakala hakkında çıkan transfer haberlerine açıklık getirdi. Nsakala basına yansıyan Beşiktaş ile 2 yıllık sözleşme imzaladığı haberleri sonrası sosyal medya hesabından haberler sahte, üzgünüm çünkü bu konuda çok fazla mesaj alıyorum dedi. Şimdi bunu bir yorumunu yapalım. Nsakala Beşiktaş'ta anlaştı mı anlaşmadı mı? Onu bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar önce Nsakala nerenin oyuncusu? Alanyaspor'un oyuncusu. Oynuyor yani lig devam ediyor. Ligler devam edilecek diye bir karar açıklandı. Sonuç itibariyle hiçbir oyuncu yani şu an anlaşmakta olan hatta görüşmekte olan veya prensip anlaşmasına varmış hiçbir oyuncu ben Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la anlaştım demez. Kulüpler de demez. Bu aralar yalanlamalar çok olur. Onu da hatırlatayım. Şimdi burada Nsakala'yı isteyen birkaç tane kulüp var. Beşiktaş'ta bunlardan biri. Bir kez daha söylüyorum. En yakın kulüp Beşiktaş. Bunun da nedeni Beşiktaş'ın hocasının Sergen Yalçın olması. Sergen Hoca da Nsakala'nın eski hocası. Dolayısıyla oyuncuyu çok iyi tanıyor. Oyuncu da hocayı çok iyi tanıyor. Bu yeniden birliktelik Beşiktaş'ta olabilir mi? Olma ihtimali çok yüksek bundan dolayı. Fakat bu haberler de doğru. Yani bence doğru. İmzası yok. Fakat nedir bu? Medyada şöyle bir şey vardır. Yani bir oyuncu, bir kulüp, bir oyuncuyla prensip anlaşmasına vardıysa rakamlar, yıllık ücreti, işte kaç senelik olacağına dair buna bazen yorum katarlar. İşte imzaladı diye. Hani klasik klişe başlıklar vardı ya, Nsakala Beşiktaş'ta imzaladı.
Eskiden öyleydi. Cidden öyleydi. Islak imza eskiden bu kadar dikkate alınmazdı. Ya tamam, bu işten geri dönüş olmaz artık denilirdi. Ama artık son günlerde transfer dünyası öyle bir hale gidiyor ki işte bir örnek yakın zamanda Samir Nasri Beşiktaş'ta anlaştı. Uçağına yakıt konuldu. Yemeği de hazırlandı, uçakta yiyecek yemeği. Ama bir anda Sevilla'ya gitti oyuncu. Neden? Son bir teklif geldi Sevilla'da. Transferin son günlerinde araya girdi. Bazen böylesine değişkenlikler gösterebiliyor transfer dünyasındaki bu hareketlilikler. O yüzden ıslak imza önemlidir. Nsakala'da her şey tamam diyorum. Tek eksik ıslak imza. Onu da belirtelim. İniyoruz aşağı. İnelim. Şimdi bana bu konu hakkında çok soru geliyor. Konu ne? Gökhan Töre. Gökhan Töre Beşiktaş'a geri dönecek mi? Çok istiyor, isteyen taraftarlar da var. Fakat ben ne Sergen Hoca'nın ne de Beşiktaş yönetiminin Gökhan Töre'yi istediğini sanmıyorum. Tahmin mi değil. Yani Gökhan Töre'yi düşünmüyorlar. Net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın şu an itibariyle Sergen Hoca Gökhan Töre'yi istemez, istemiyor. Beşiktaş yönetimi Gökhan Töre'yi istemiyor. Gökhan Töre kötü mü? Hayır. Kötü oyuncu mu? Hayır. Beşiktaş'ın emekleri var mı? Muhakkak. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu. Ama Beşiktaş yeni bir strateji çiziyor. Transferde ve sezon planlamasında. Beşiktaş yeni yüzlerle, yeni gençlerle yeni bir maceraya açılmak istiyor. Yani eski ekibi yeniden toplayalımdan uzak bir transfer politikası var. Dolayısıyla Gökhan Töre bundan dolayı Beşiktaş transfer gündeminde yok. Yani oyuncu kötüymüş, oymuş, buymuş, işte daha önceki yönetimde sorun yaşamış gibi şeyler yok ortada. Tamamen yeni bir yapılanma, yeni bir kadro planlaması, yeni bir felsefe. Yani bu yeni felsefenin içerisinde bundan önceki videoda da dile getirmiştim. Lütfen o videoyu izleyin. Normal bazı videolara göre izlenmesi az kalıyor. Ben üzülüyorum çünkü o videonun içerisinde gençlerden bahsediyorum. Onu lütfen izleyin. Bakın çok önemli bir video. Dolayısıyla bu gençleri daha çok ön plana çıkaracaklar. Ben Gökhan Töre isminin o yüzden Beşiktaş'ın gündeminde olmadığını, ne hocanın ne de yönetiminin Gökhan Töre ismine sıcak bakmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi inelim aşağı. Kanga. Kanga diye bir isim dolaşıyor. Çek basını duyuruyor. Efendim Sparta Prag'da sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Kanga'nın transferi için hazırlık yapan Beşiktaş'a Trabzonspor'da rakip olduğu gibi ve birçok kulüp de bu oyuncuyla yakından ilgileniyormuş. Kanga için Beşiktaş yönetimi Aman elimizden kaçırmayalım diye bu kulüplerle, Trabzonspor'da başta olmak üzere diğer Arap kulüpleriyle de o pazarlık masasına oturmaz. O rekabetin içerisine girmez. Onu çok net söyleyebilirim. Beşiktaş'ın bu oyuncunun mevkisinde çok daha farklı planları var. Çok daha mantıklı planları var. Orta saha planlarının içerisinde mevcut kadroda yer alan Oğuzhan Özyakup'u tekrar bu takıma monte edip, ki Sergen Hoca gitmesini istemiyordu, tekrar bu takıma monte edip 10 numara Ljajic'in yanında, Ljajic'in arkasında, Ljajic ile müthiş bir ikili yaratmayı planlıyor Sergen Hoca. Fakat yıllık ücretinde müthiş bir indirim olması lazım Oğuzhan Özyakup'un da. Yakın zamanda Beşiktaş yönetimi Oğuzhan ile çok çok büyük, yüzdesini söylemiyorum ama çok büyük bir rakamdan vazgeçmesini isteyecek. Oğuzhan da bunu yaparsa zaten beyaz bir sayfa açmış olacak. Kafasını dağıtmış orada. Taraftarla da arasındaki zaten bir sıkıntı yok. Şu an itibariyle zaman aradan bayağı bir zaman geçti. Taraftarla da arasında yeni bir beyaz sayfa açmış olacak. Bence orta sahada çok büyük rakamlar harcayarak yeni yeni isimler katacağına Beşiktaş yönetimi önce Oğuzhan'ı Adem Ljajic'in yanına yerleştirecek. O ikiliyi eğer kurabilirse, hatırlarsanız Kagawa Adem Ljajic, Oğuzhan Adem Ljajic. Abdullah Hoca da çok istiyordu bunu. Fakat olmadı. Beşiktaş yönetimi önceliğini buna verecek. Çünkü elinde hakikaten benim de beğendim ama tabii bir takım sorunlarından dolayı o yetenekleri ortaya çıkaramadığı bir Oğuzhan var. Oğuzhan Özyakup var. Oğuzhan Aydoğan da var orta sahada. Onu da belirtelim. Dolayısıyla orta sahadaki öncelikler 10 numaradan önce 6 ve 8 numara. Yani hem Atiba'ya alternatif olabilecek, hem eğer alamazlarsa bu sene Elneny'yi onun yerine dolduracak isimler öncelikli. Onu belirtelim. Efendime söyleyeyim. Kaleye gelelim. Erzurumspor kalecisi Sehic ciddi anlamda Beşiktaş'ın gündeminde. Yani bence Sehic transferin birinci sırasında. Kaleci transfer listesinin birinci sırasında. Kolombiyalı kaleci Montero aşağılarda, onu söyleyebiliriz. Aşağılarda aşağıya düştü. Burada Seyic'i hem Sergen Hoca hem teknik heyeti hem kaleci departmanı çok beğeniyor, çok istiyor. Geçen seneki performansı çok başarılı bulundu. Çok kritik maçlar oynadı. Aynı zamanda Utku ve Ersin'e kadroda tutup bu üç isimden dönüşümlü yararlanmak istiyorlar. Yani sonuç itibariyle önceliği Beşiktaş'ın Utku ve Ersin ama kalede Sehic gibi bir tecrübenin olmasını istiyorlar.
Sehiç biraz öne geçti, onu söyleyeyim. Eskilerden Aboubakar, Mario Gomez, Talisca, Marcelo, Fabri, Cenk Tosun kesinlikle transfer gündeminde yoklar. Beşiktaş'ın transfer listesinde yoklar. Bir tek Fabri kaleci transferinde en alt sıralarda yer alıyor. Onun da onunla ilgili bir yoklama yapıldı. Hani durumu nedir, gelmek istiyor mu gibilerinden sadece o. Fakat Fransa'da orta saha oyuncuları bakılıyor. Öncelikle 8 ve 6 onu söyleyeyim. Araştırıyoruz. Bir de tribünlerin, Beşiktaş tribünlerin sevdiği bir isim kulübe mesaj gönderdi. Tekrar geri dönme. Şimdi öyle bir şey söyleyeyim. Burada nokta koyarız. O konuya ayrı geleceğiz. Çünkü orada çok enteresan bir proje var. Çok enteresan bir planlama var. Kabul edilecek mi edilmeyecek mi bilmiyoruz. Bekliyoruz. Fakat Beşiktaş'ın transfer gündeminde benim size bugün net söyleyeceğim, Nsakala çok yakın. Sehiç dünden daha yakın. Nsakala da dünden daha yakın ama ıslak imzası eksik Nsakala'nın, onu söyleyeyim. Efendime söyleyeyim, Gökhan Töre yok. Kısa bir özet geçecek olursak. Eskilerden de Aboubakar, Mario Gomez, Talisca, Cenk Tosun, Marcelo yok. Fabri altlarda. Marcelo da bonservis sorununu halleder ise olabilir. Onun dışında önemli bir isim geri gelmek istediğini yönetime iletti. Bir sonraki videoyu muhtemelen onunla ilgili yapacağım. Çünkü abi niye söylemiyorsun dersen biraz bekleyin. Çünkü hakikaten bilgiler net değil. Yani ben onunla ilgili kısa bir video yapıp da sizleri umutlandırmak istemiyorum. Biraz beklemekte yarar var. Birkaç gün içerisinde belki de yarın karşınızda olacak inşallah. Kanala abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gözlüğü de çıkartalım. Artık okuyacak metin kalmadı. Videoların da devamı gelecek. İyi ki varsınız. Sağlıcakla kalın.